Bu videoyu izlediğinize göre internet erişiminiz ve bir elektronik cihazınız var demektir. Oysa bugün Türkiye'de üç milyon çocuk ve gencimizin internet erişimi yok. Belki bir o kadarında cep telefonu ve bilgisayarı. Biliyoruz ki belirsiz bir süre daha eğitim öğretimi yüz yüze yapamayacağız. Uzaktan eğitimle kayıpları alabildiğince gidermeye çalışacağız. Peki internet erişimi uzaktan eğitim için gerekli donanımı olmayan çocuk ve gençlerimiz için ne yapacağız? Anayasal bir hak olan fırsat eşitliğini nasıl sağlayacağız? Tüketici Birliği Federasyonu size sesleniyor. Yaşadığımız bu olağanüstü dönemde gelin toplumsal dayanışma gücümüzü harekete geçirelim. Modeli eskidi diye bir kenara attığımız bilgisayarları, cep telefonları, laptopları elden geçirip çocuklarımıza, gençlerimize ulaştıralım. İnternet erişimi olmayan öğrencilerimizin internet giderlerini üstlenelim. Gelin geleceğe bağış yapalım.